Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bugünkü videomda sizlere eski bir asma kilidin içini görmek için ortadan ikiye böleceğiz. Bu asma kilit çok eski. Anahtar bile zaten zor çıkıyor. Direkt elim pas oldu, görüyorsunuz. Yani kaç yıldır dışarıda duruyor bu. Kullanılır durumda. Yani yenisi alındı. Bu da atılacak çöpe. Dedim atmadan önce son bir içini açayım. Canavar yardımıyla bunu buradan ortadan ikiye böleceğiz. Şimdi ben burada videoyu kapatayım. Kestikten sonra bir daha açacağım videoyu. O zaman inceleyelim bir. Evet arkadaşlar, canavar yardımıyla kesmiş olduğumuz kilidin içine bakalım. İçinde 4 tane pim varmış. Çok da iyi değil. Dandik. Hep demir tozu zaten. Şöyle bakalım. Bu artık tutmuyor bile burayı. Bu da yaylı maylı bir şeyler varmış. Burası niye böyle? Niye böyle burası? Burası niye bozulmadı peki? Keşke bozulsaydı. Yani içinde hiçbir şey yok. Sadece böyle bir tane yay, bilmem ne, anahtar sokulan yer, pim yani. Yani boşuna o kadar etrafı pislettim. Boşuna yani hepsi. Şöyle. Şurada 4 tane pim var. Burası burayı tutuyor. Şurası. Şöyle olduğu zaman. Şöyle. Burası böyle değil de burayı çekmesi mi lazım? Ne lazım? Burada bir şey olması lazım. Bu çıkmıyor. Çıkmaması lazım. Burayı hala bozamamışız, bu yay kısmını. Hala bozulmamış burası. Yani burayı bozsaydık çok güzel olacaktı yani. Neyse. Anahtarı zaten burada. Yani kötü oldu ya. <laughs> Boşuna gitti bunlar. Bayağı bir uğraştım zaten. 2 dakika falan. 2-3 dakika falan uğraştım. Boşuna gitti bunlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.